Gün geçmiyor ki enteresan bir durumla karşılaşmayalım. Ülkemizde sekiz Kasım'da vizyona girecek animasyon filmi Vahşi Robot aslında Eylül ayının başından beri birçok ülkede yayınlandı. Benim de bu yıl en çok beklediğim filmlerden biridir kendisi. Fakat geçenlerde internete düşmüş film. Henüz ülkemizde yayınlanmamış bir filmin zaten internette gösterimde oluşu dağıtımcı firma için nasıl bir kısmetsizlik bilmiyorum ama biz seyirciler için gayet sevindirici bir haber. E tabi ben de görür görmez filmi izlemeye koyuldum ve beklentilerim yüksek olmasına rağmen filmden mutlu ayrıldım. Vahşi Robot daha önce Lilo ve Stitch, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin ve Croodlar gibi filmlerde çalışmış Chris Sanders imzası taşıyor. Sanders filmin hem senarist hem de yönetmen koltuğunda otururken hikaye aslında Peter Brown'ın aynı adlı romanından uyarlama. Hikaye demişken kabaca özetleyelim. Bir kaza sonucu kendini vahşi hayvanlarla dolu bir adada bulan Rozzum yedi bin yüz otuz dört isimli bir Universal Dynamics robotunun ada sakini hayvanlara umarsızca yardım etme çabasını ele alıyor. Fakat kimse onun yardımını istemezken Roz bir anda kendini önemli bir görevin içinde bulur ve Fink isimli bir tilkiyle birlikte Brightbill adını verdikleri yumurtadan yeni çıkmış bir kazın büyüyüp yuvadan uçmasına yardım etmeye çalışırlar. Daha fazla ayrıntı vermesem iyi olur. Tat kaçıran bilgiler vermemekte fayda var. Film daha en başından bizi bir tezatın içine atıyor. Son model, yapay zekaya sahip bir robot bir anda el değmemiş, balta girmemiş bir ormanda buluyor kendini. İnsandan uzak, yardım edecek bir canlının olmadığı bir yerde, aksi gibi ormanda yaşayan hayvanlar tarafından da hor görülüp dışlanıyor Roz. Ama yeri geliyor, kendi yapay zekasıyla üstesinden gelemediği sorunları hayvanları gözlemleyerek ve onları taklit ederek çözüyor. Bu da filmin aslında yapay zekaya karşı doğayı savunan önemli bir mesajı haline geliyor. Film ilgi çekici bir hikayeye sahip. Günümüzde yapay zeka ve yardımcı ev robotları kullanımı giderek artıyor biliyorsunuz. Film bu konuda ileride hayatımıza girebilecek yapay zekaya sahip robotların biz insanlara nasıl yardımcı olabileceği hakkında bir öngörüde bulunuyor. Ve tabii ki bunun sonuçları olarak gelişebilecek durumlara ışık tutuyor. Yapay zeka bir şeyler hissedebilir mi, kendi programı dışına çıkıp kafasına göre takılabilir mi gibi sorulara egzantrik cevaplar veriyor. En azından vermeye çalışıyor. Bir çaba söz konusu. Film yapay zekaya sahip bir robotun kendi programı dışına çıkması üzerinden aslında alegorik bir anlatım yapıyor. Belli kalıplar içerisinde yaşamak ve onlara uyma zorunluluğu konusuna felsefik bir yaklaşımı var filmin. Bu da bana Gibi'deki
İnsanların olmamızı istediği kişi değiliz. Olmaya karar verdiğimiz kişiyiz der Paulo Coelho.
sahneyi hatırlatıyor. Dağda, bayırda, kırda, ormanda da olsan toplum baskısı var işte, görüyorsunuz. Hele hele kazlar arasında.
You don't belong here. Come on, fly away!
Aman Allah, evlerden uzak. Vahşi Robot seyirciyi duygudan duyguya sürükleyen bir yapıya sahip. Gizemli başlangıcıyla merak içinde bırakıyor, daha sonra komik sekanslarla eğlendiriyor. Akabinde dramatik durumları su üstüne çıkararak hüzünlendiriyor. Sonrasında gelişen aksiyon sahneleriyle de heyecan içinde bırakıyor. Ecnebilerin dediği gibi tam bir emotional roller coaster. Yani chicken translate edersek duygusal hız treni. Etmesek daha iyiydi. Neyse. Ama tüm bunları dozunda yapıyor ve her duyguyu abartmadan kıvamında hissetmemizi sağlıyor. O açıdan filmi çok başarılı buldum. Filmin genel olarak umut dolu bir atmosferi var. Karakterler gerek içsel gerek dışsal çatışmalarla sürekli olarak mücadele halindeler ve hem kendilerine hem de seyirciye pes etmeme çağrısında bulunuyorlar. Seyirci de bu sayede karakterlerle özdeşleşme imkanı buluyor ve film benzer hisleri paylaşmalarına vesile oluyor. Filmde kullanılan renkler ve doğal manzaralar da bu umut dolu atmosferi pekiştiriyor.
Bu açıdan değerlendirildiğinde Vahşi Robot, Ben Robot ve Wall-E filmlerinin bir karışımı gibi duruyor. Ana karakterimiz Roz, hizmet etmeye programlanmış bir robotken vahşi doğada diğer hayvanlar tarafından dışlanan bir canavar olarak görülüyor. Kendini bir görevi üstlenmiş olarak bulunca da programlamasının dışına çıkmak zorunda kalıyor ve olaylar gelişiyor. Filmin seslendirme kadrosu da oldukça başarılı. Özellikle Zıpır Tilki Fink'i seslendiren Pedro Pascal, komedi rollerinde de iyi olduğunu göstererek oyunculuk yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu gayet güzel bir şekilde ortaya koymuş. Duygusal robot Roz ve ergen Kaz Brightbill'i seslendiren oyuncuların da Pascal'dan aşağı kalır yanı yok. Ama ben özellikle Şahin Thunderbolt'u seslendiren Ving Rhames'in performansına bayıldım. Filmde çok az görülüyor, daha doğrusu duyuluyor ama o Davudi sesiyle içinde bulunduğu sahnelerde kesinlikle parlıyor.
Show me your teeth. Beautiful.
Filmin büyük bir çoğunluğu vahşi doğada geçtiği için doğal olarak daha çok hayvanlar ve bitkiler görüyoruz. Filmde önemli bir role sahip olmasalar dahi her hayvan çok özenli bir şekilde tasarlanmış. İnsan hareketlerinin animasyonu hayvanlarınkine göre daha basit diyebiliyorum. Bu filmde onlarca hayvan var ve hepsinin hareket etme şekli birbirinden farklı. Ona rağmen hiçbiri sırıtmıyor ve gayet tutarlı davranıyorlar. Bir de kimi sahneler o kadar kalabalık ki kuşlar, ağaçlar, envai çeşit hayvanlar izlerken ulan bunun render'ı kim bilir ne kadar sürmüştür dediğim sahneler oldu. Ve filmde bu tarz sahnelerden bolca var. Epey zahmetli bir iş yani. O açıdan da tebrik etmek lazım. Evet, daha fazla teknik detaylarda boğulmadan filmi şahsen beğendiğimi söylemek istiyorum. Gerek eğlenceli anlatımı, gerek duygusal temaları, gerekse teknik yönden göz dolduruculuğu benim filme olan beklentimi karşıladı. Yılın animasyon filmi olur mu? Bence olur. Ters Yüz ikiden çok daha iyiydi zannımca. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Yorumlara yazmazsanız tabii. Yazarsanız bilebilirim. Uzun lafın kısası, gündemdeki konuları süzgecinden geçiren hem duygusal hem de felsefik bir animasyon filmi izlemek isterseniz Vahşi Robot'u şiddetle değil sevgiyle tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok makbule geçer.